Balsu olarak bizler, mevsimlik gezici tarım işçiliğinde çocuk işçiliğini önleyebileceğimize ve okul çağındaki çocukların eğitimlerine devam edebileceklerine inandık. İnandığımız hedefe ulaşmak için üç yıldır Fındık Bahane projesini gerçekleştiriyoruz. Çocukların fındık bahçelerinde çalışmasını önlemek için açtığımız yaz okulunun ilk ders zili bu yıl sekiz Ağustos iki bin on altı saat dokuzda çaldı. Geçtiğimiz üç yıl boyunca hayata geçirdiğimiz projemiz, profesyonel ekibimiz ve gönüllü üniversiteli gençlerin de katkısıyla şimdiye kadar yüzlerce öğrenciye ulaştı. Bu süreçte çocuklara iyi bir eğitim verebilmek için bakanlıklar, yerel yönetim, aileler ve bahçe sahipleriyle birlikte çalıştık. Toplumda farkındalık yaratma amacıyla çıktığımız bu yolda eğitim verdik, gelişimlerini destekledik. Bu eğitimlere ek olarak kitap okuduk, resim yaptık, yeni şarkılar, oyunlar öğrendik, filmler izledik, spor yaptık, acıktık, yemek yedik, sahip olduğumuz iyi değerleri paylaştık ve çoğalttık. Çalışmalarımızdaki süreklilik, projeyi uyguladığımız bölgelerde çocuk işçiliği ile ilgili farkındalığı artırdı. Aileler çocuklarının eğitim almalarının önemini fark ettiler ve destekliyorlar. Çocukların okula gitmek ve eğitimlerini sürdürmek için motivasyonları artıyor. Çocuk işçiliğindeki kısır döngünün kırılabildiğini görmek en büyük kazanımımız oldu. Eğitim doğuştan gelen bir insan hakkıdır. Bu hakkın mevsimlik tarım işçiliğindeki çocuklara ulaşması ve daha iyi bir gelecek kurmak umuduyla mevsimlik tarımda çocuk işçiliğinin önlenmesi için çalışmaya devam ediyoruz. Çocuklar bizim geleceğimiz. Siz de daha iyi bir gelecek için çocuk işçiliğinin farkına varın, çözümü birlikte üretelim.